Taşan makine, pamuk şeker makineleri. Evet, şöyle 7 tane makineyi çekelim inşallah. Antep Necmettin abinin 7 adet makinası. Elhamdülillah makine yetiştiremiyorduk. Bu makine 15-20 gün oldu satalı. Herhalde kağıdımız da buradaydı. Şöyle. 15 adet makine satmıştık. Hatta Necmettin abi bir tane daha eklemişti. Tüplü makine. Evet. 7 tane elektrikli satın almıştı. Evet, şöyle açalım inşallah. Hazır mı? Hazır. Neredeyse hazır. Evet, Antep'e hayırlı olsun inşallah. 5 yıl garantili Taşan pamuk şeker makineleri.
Maşallah, maşallah.
La kuvvete illa billah. Burada misafirimiz de var. Komşu olduğu için.
Abi herkese merhaba.
Pamuk şekerleri ama çöpe atmayalım da. <laughs> Diye komşuyu çağırıyoruz. Evet, şöyle. Hah. Aç Davut abi.
Tamam abi. Maşallah, saat gibi.
La kuvvete illa billah.
Yaparsa Taşan makine yapar. Konya Taşan.
Sağ olasın, var olasın inşallah. Sağ olasın inşallah.
Ya bunu söylememize gerek yok zaten. Bunu herkes biliyor abi. Doğru mu?
Sağ olasın.
Bilmeyen var mı?
Var olasın. Var olasın inşallah.
Allah'ın izniyle inşallah.
Allah'ın izniyle. Semada gücü Rabbimizin izniyle. Necmettin abinin birinci makinesi hayırlı olsun. İnşallah.
Taklitlerden sakının.
Evet.
Bunu da yiyelim nasıl olmuş?
Evet.
Maşallah.
Evet. Afiyet şeker olsun. Zaten şeker. Başka poşetler açabilirsin. Ezilip durmasın yani.
Öyle mi yapalım abi?
He, öyle yapabilirsin.
Bir tane daha alayım ondan sonra inşallah.
İnşallah.
Sağ olun. İnşallah.
Abi hani elektrikli araç var, bir de dizel araç var ya.
Evet.
Elektrikli araç gibi maşallah. Ses Bazen araç çalışmış, ben de hala çalışmıyor zannediyorum.
Maşallah.
Yarım kalıyor.
Evet.
Maşallah ses aynı öyle abi. Elektrikli araç gibi.
Maşallah. Maşallah. La kuvvete illa billah.
Ve en ufak yalpalamadan dönüyor değil mi maşallah bak.
Maşallah. Evet.
Billalar o kadar güzel ayarlanmış ki.
Elhamdülillah. Evet.
Ustamız da yapıyor yani bu işi.
Elhamdülillah.
Sen de.
Böyle yaklaş şuralara çekebilirsin. Şuraları. Şöyle. Şöyle. Evet. Sen ayarla inşallah.
Hı.
Birazdan kapatacağız nasipse.
Bir
Şeker azaldı. Birazdan kapatalım nasipse. Evet, ısıtıcıyı kapatıyoruz. Şekeri %90 dolu bırakıyoruz. Motor 5-10 dakika çalışıp rüzgardan püflüyoruz, püflüyoruz rüzgardan başlık soğuyacak. Kelle, başlık, kafa soğuyacak. 5-10 dakika sonra kapatacağız İnşallah. Maşallah. La kuvvete illa billah. Evet. Tamam.